Yepyeni bir Hunt Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yerelde 120. sıradayız. Şu desteğiyle oynayacağız. Ondan önce mesela CRL'de 14'e 2 gidiyoruz. Yani fena değil. 17-20 denenebilir ama örnek veriyorum. Şu desteği eğer oynayacaksanız, evrimli okçu varsa şu küçük prens kartını ben kullanmanızı tavsiye etmiyorum artık. Çok büyük bir nerf yemiş diyorum. Ve ilk maçımıza geçelim. Evet. Kim geldi? Tamam. Royal Pass almış herife bak. Yabancılar için gerçi adam 20 euro veriyor alıyor abi. Bizdeki gibi 430 TL değil ki Royal Pass. Bizim ekonomiyle biraz alakalı bir durum bu. Biraz değil bayağı da yani yapacak bir şey yok tabii. Ortadan da gerçi bu destede balıkçı ne arasın ya. Şunu çekelim şöyle. Anka kuşu da burada hani kart biriktirmek için böyle bir şey yapıyor. Bu arada dediğim gibi artık bu kart bayağı bir güçsüz. Şöyle şu bile yeterli olur bence yani bayağı. Özellik basmak, ipnelik yapma gerek yok. Tamam gel şöyle. Çok güzel. Yakalamış bile olabiliriz bu kadar kolay. Evet yakaladık. Yani oyun bitmiş midir bilmiyorum ama en azından yakaladık. Bundan sonra da hani böyle oynayıp çok bir şey alamam. İyi oyundu deyip biraz kışkırtalım, belki oyunu salar. Şöyle en güzel emojimizi atalım. Yeni aldım. 250 taş verdim ben buna ya. Evet. Tamam saldı zaten. Çok basit yakaladık lan. 30 saniyede maç biter mi böyle? Evet. Bu demek oluyor ki bu videoda biraz fazla maç <laughs> oynayacağız. Tamam. Güzel güzel. İlk rakibimizi güzel yakaladık. Yıldırımı bile kullanmadık galiba değil mi? Tamam. Başlayalım şöyle. En azından sıralama kasıyoruz. Kraliyet deviyle başlıyorum. Şu emoji yeni aldığım için kullanmak istiyorum. 250 taş buna çok pahalı ya. Böyle kendimi sanki böyle hani Tofaş'ı bana böyle Lamborghini fiyatına satmışlar gibi. Emoji atma yurdunu. Neyse. Yapacak bir şey yok onu orada. Şunu çekelim. Biraz vur vur. Sana emek verdim hadi. İki vuruş, bir vuruş bari. Bir vuruş, bir vuruş. Salak salak yapma gel. İki vur. Tabii göt kalkmıyor tabii. Çok kilolu olduğu için göt kalkmıyor tabii. Bu tomruk atmayı akıl edemez. Tomruğu var ama. İkinciyi vurma. Abi bizimki ya bilmiyorum ya. Neyse. Tomruğu şimdi atıyor. Maşallah. İyi düşündün ya. İyi düşün. Olas. Ne bak lanet olsun. Anka kuşuyla tekrar çıkalım. Bunu da yakalarız merak etmeyin. Abi balıkçımız var ama biniciye bilmiyorum yani. Biraz yani biraz değil, tutmak biniciyi biliyorsunuz zaten. Biraz sıkıntılı. Binici sağlam kart ya. Bir de nerf gelince bakalım nasıl olacak onu çok Allah kahretmesin seni balıkçı şerefsizi. Bu kadar aptal olma be adam.
Atıcı bir şeyler yap. İkinciyi vurdurma. Vuracak. Vurdu vurdu. Puh, Allah kahretsin. Zaten baksana şu yavaşlığa bak, şu yavaşlığa. O kayayı taşıyamıyorsun amına koyduğum. Yapacak bir şey yok. Allah kahretmesin. Keşke bunu... Neyse bunu görmemiş kabul edebiliyor muyuz? Hani... Neyse. Gel orospu çocuk. Kızıl kafir gel. Gel kızıl köpek. Ölmeyecek. Ölmeyecek. Lanet olsun. Ölmeyecek. Balıkçı da çekemez. Yok, bu orospu çocuğunu yakalayacağım arkadaşlar. Buna oyun oynatmak istemiyorum. Bu tekrar bir binici atabilir. Gerçi bizde böyle balıkçı varken biz mümkün değil çekebilmek de. Tamam şöyle. Balıkçıya bak. Senin çekeceğin kart bu be abiciğim. Kırılma yani. Senin çekeceğin kart bu, ne yapalım? Seni biz kabul etmedik böyle ama. Bize zorla satılmış gibi hissediyorum bu kart. Bu nereden bu ipne böyle? Neyse. Güzel. Sonuncuyu vurmayacak arkadaşlar. Tanıdığım bir kart olduğu için. Tamam, onu geri yansıtırız. Tamam, tomruk atamaz bu. Salak olduğu için. Oh, deneyelim şansımızı tekrar. Çok güzel. Yakaladık. Bu arada iyi oynamadık bu maçta. O yüzden ben bu adama emoji atmayacağım. Normalde biliyorsunuz atıyorum hani biraz maç oynarken ama hiç iyi oynamadık. Orada o yıldırım kaçırılacak kart değildi. Bu şekilde oynayıp emoji atamam. Direkt üçüncü rakibimizi de artık. Aa, Zehra diye okudum. Bir an nasıl mutlu oldum. Irak bir de, Allah kahretmesin. Irak. <laughs> Klanın ismine bak. Irak Legends. Yani nedir? Irak efsaneleri. Peki. Tamam. Lan Irak liderleri desen dünyada kaç tane Allah aşkına? Ya neyse ya. Bir şey de demek istemiyorum. Ben rencide etmeyeyim diyorum ama adamlar kendi kendilerine böyle zorla yapıyorlar yani. Barbar bir tane vurdu, çok iyi. Çok iyi değil de hani böyle kendi gaza geliyorum, anladın mı? Lan iyi başladık gibisinden. Yoksa bir işe... Balıkçı sen onu çekersin bir de ipnelik yaparsın şimdi bana, değil mi? Yapacak gibisin. Vallahi yaptı. Erken kesmeye Puh, Allah kahretsin. Konuşalım da ondan sonra bunu keseriz önünü. Konuşmak daha önemli geldi bana şu an niyeyse. Çok güzel. Enayi bu. Bunun eline verme vakti gelmiştir.
Bitti bence. Yani önüne eğer bir dev goblin yetiştiremiyorsa bitti şu. Bak izle şimdi taktiği izle. Bu kadar mı olur diyeceksin, izle. İşte böyle. Oğlum goblinleri kötü attık. Yok ya, güzel. Hiç sıkıntı yok. Oğlum ona öfke mi bastın ona gerçekten? Yapma ya. Gerçi dev goblini şu an tutamayız ha. Basarsa. Önden bassa şu an. Yani tutarız da çok sıkıntılı tutarız. Arkasına da oğlum elit barbar oynuyorsun ya. Sikerlenme balıkçı aptalı. O kadar da salak değilsin. Öyle salaksın da öyle kabul etme kendini, olur mu? Oh canım benim maşallah. Güzelliğe bak şu. Şu bereye bak, şu bereye. Şu bereye bak maşallah. Böyle bere varken. Tamam gel. Elit barbar açı. Evet. Tamam güzel. Elektro piçini öldürebilirsen bir başarı sayarım. Çok güzel. Bu taraftan gelecek. İkinci kaleyi garanti etmeye çalışıyorum. Tamam, yıldırım atmayacağım şimdilik. Tamam. Tuttuk onu. Ay soldan. Neyse vuramadım. Tamam şöyle. Orayı da alalım. Güzel güzel. İran Legends'larını da efsanelerini de böylece değil mi? Mağlup ettik. Güzel. 3'te 3 mü gidiyoruz? Da maçlar böyle, farkında mısınız? Hızlı bitti. Hani videoyu da çok kısa tutmak istemiyorum. Neyse 4. maçı da atalım ya. Tamam 1786 falan olduk herhalde. Kayıttayız değil mi? Sonra tamam. Adachi One. Bak bir de İngilizceme kötü diyorsunuz. Onu o ne diye de okuyabilirdim. Ne diye okudum ama One diye okudum. Anlatabiliyor muyum? İyiyim arkadaşlar işte, kabul edin. Tamam artık hiç korkutucu değil bu <laughs> şampiyon bu arada. Bunu bayağı içinden bana çok ya bilmiyorum. Zulüm olmuş bu kart artık. Hiç eski gücünün yani zerresi kalmamış. Özellik bassa da onu çekeriz oradan. Gel böyle. Maşallah. Çok işten çektim onu ya. Kraliyet devi 2 vuruş. Nerede değil mi? Nerede? Şunu bilerek şöyle yapayım. Balıkçıyı gebertmesin diyecektim ama yetiştir. Yani kraliyet devini istesem yetiştiririm ama tamam zaten öbür taraftan hasar yemiştik. İkinci kraliyet devini döndürmeye çalışıyorum.
Ulan şey oynuyor olmasın mezarlık ya. 1x'te çok adamın ataklarını şey... Ben neyse konuşmayı öğrenince anlatacağım size bunları arkadaşlar. Kasırgası falan vardır ama inşallah yoktur diyorum. Evet varmış. Yokmuş. Ama daha kötüsü var. Güzel bir hasar yedik oradan. Hı hı. Top atar oradan o. Hadi iki vuruş. 3. Yok. Yani bu bile mucize. Of, of. Bir de Japon bayrağına yenilemem ya. Hani bilmiyorum arkadaş. Düşsene mesela bir çocuk yapıyorsun, ismini böyle Adachi koyuyorsun. Hiroşima koyuyorsun mesela. Gerçi o atılan bombanın şeyi değil mi? Bombanın atıldığı bölge. Bu daha kötü amına koyayım. Çocuğa böyle isim verilir mi be şerefsiz? Hiroşima ne böyle? Evladına kötülük yapıyor işte ibne. Neyin intikamını almışsa orada neyse. Biz de atalım. Bizde de olduğunu görsün Yıldırım. Tamam güzel. Şöyle yapalım. Her şeye yıldırım atamasın. Neyse rakibimizin bu kasırgasını belki değerlendiririz. Güzel. Şampiyon kartı çekelim. Şöyle yapalım. Top at artık. Neyse atmadı, yapacak bir şey yok. <sighs> Çok ağır gelecek oradan biliyorsunuz değil mi? İşte acele ettikçe daha sıkıntı yaşıyorum. Abi atıcımı öldürdü. Bu kadar güçsüz bir kart. Eski gücünde değilsin, kendine gel ya. Neyse. Çok hazırlıklı çekelim şunu. Beklemez şu an. Oğlum oradan fena hasar yedik ya. Abi bu adam kasırga atamıyor ya.
Tamam. Tuttuk mu bir tık? Bir şeyler gelir oradan. Balıkçı yapmasaydım be oğlum. Neden bana böyle bir zulüm yaşattın? Atar oradan. Belliydi. Çok güzel. Japon'a yenildik. Şerefimiz biraz lekelendi tabii ki yani. Neyse arkadaşlar, hep biz yenecek değiliz ya. 10 kere denk geliyorlarsa zaten anti olmalarına rağmen 9'unu yeniyoruz. Orospu çocuğu evrimli okçularla zor yeniyor yani. Baksana şu aldığı desteğe bak. Hani neyse, yazık. Yazık. Hani yaşıyor bu orospu çocukları. Nefesini kessek kesemeyiz. Öldürsek işte bu kanunları amına koyayım böyle kanunların. İnsan öldürdü derler ya. Japon öldürdü demez ki adam, değil mi? Neyse bu adam da oynuyor işte. Deste almış, bu garibim de eğleniyor. Sevaba girdik ya, oyun saldık. Japon. Yoksa Japonlar oyun kazanabilir mi salmasak, değil mi? Neyse, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.